Yani bunu yiyeceğini düşünmezdim.
<laughs>
Orada bekledim gerçekten ve bunu yedi.
Bu arada kazanabilirsin bu oyunu.
Ama
Hadi.
yani kolay değil arkadaşlar.
Adam
Hey sen, biliyorum abone değilsin, lütfen abone olur musun, adamsın kalp B B.
Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son oyuncuda Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün konumda Rainbow Mouse imleci hakkında olacak. Yanımda da Yunus var. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk.
Gençler, bildiğiniz üzere böyle benim mouse imlecimi istiyordunuz. Ben kırmızı kullanıyorum ama bunun her rengi var. Fakat bildiğiniz mouse imleçlerinden değil bu. Birazcık daha farklı bir mantığı var arkadaşlar. Yani setup'ı var. Setup'a gireceksiniz. Setup'ı kuracaksınız. Onun ardından denetim masasından fareye gireceksiniz ve oradan seçeceksiniz gençler mouse imlecini. Bu şekilde bir kurulumu var. Haberiniz olsun yani arkadaşlar. Söyleyeyim dedim. Zaten videoyu çok kişi sadece bunun için geldiği için direkt izleyip yani direkt linki linke girip gitti gençler. Ee, video sonuna kadar izleyecekler zaten kemik kitledir diye düşünüyorum. Şimdi şu adam hızlı bir şekilde üstüme gel gelmekte vardı. Yunus da ortada. Yunus ölme kankam.
Tamam, sen gel buraya direkt. Buradan devam edelim.
Tamam. Yunus'un arkadan motor sesi, her türlü ses gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi çok güzel setlerim var Yunus ama güzel gençler, umarım bu oyunda hızlı bir şekilde kazanabiliriz. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Beğenileriniz benim için çok çok önemli. Abone sayım gizli fakat e, ilk hedefimize gerçekten çok az kaldı. Söylemek istemiyorum ama harbiden az kaldı arkadaşlar. O yüzden destek verirseniz çok çok sevinirim. Şimdi aynen. Sence mouse imlecim güzel mi kardeşim?
Evet. Benim de çok hoşuma gidiyordu. Ben de herhalde bu videodan yararlanırım. Özel olarak istemedim yani. Ben de bu videodan indireceğim bu arada.
Adam gibi adam. Neyse, nereye gidiyorsun? Ayrılma benden, ölmeyelim kardeşim.
Ben fight'tayım kardeşim.
Görüyorum seni. Geliyorum kardeşim. Bir dakika. Ortada adamlar var. Ben bunlara saldıracağım, haberin olsun.
Tamam, ortadaki adamı hallettim.
Bir dakika, ben bunu kesecek gibiyim. De değişik hareketler sergiliyor.
Senin ne?
Dal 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 dal. Şuraya gir. Gençler bu arada Yunus benim e, izleyicim falan değil, yanlış anlaşılmasın, arkadaşım yani. Hani mouse imlecini falan istemedim diyor ya, yanlış anlamayın. Şimdi şu adamı hızlı bir şekilde keselim, Yunus'u kurtaralım. Çok güzel. Al kanka şunu. Hatta gel şunu al. İhtiyacın yokmuş ama olsun. Bunları keseriz.
Tamamdır. Ben geliyorum. Ee, biraz yavaşım ben ama. Tamam.
Tamam, iki Ender Pearl'de iki kill aldım ve bir Ender Pearl'ümü geri kazandım. Gençler çok güzel bir şekilde üç kişi kaldı, yani son bir adam kaldı.
Oraya bir Ender Pearl atmam var sanırım. Hadi bakayım. Şansımı deniyorum.
Ee,
Evet.
helal olsun. Gençler bu oyunu güzel bir şekilde kazandık. Hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partta sizlerleyiz. Umarım oyunu hızlı bir şekilde kazanabiliriz bakalım. Ee, map'i fazla sevmiyorum bu arada. Yunus kardeşim, sen seviyor musun?
Ben bu, <clears throat> bu map'i seviyorum bu arada ya.
Tamam. Yunus seviyorsa birkaç map'ten birkaç tanesi.
Sevdiğim birkaç map'ten birkaç tane.
<laughs> Okey. Yunus seviyorsa bu oyunu kazanabiliriz arkadaşlar yani.
Pekala.
O yüzden kazanıyoruz şimdi, bir dakika. Yunus kardeşim yardım et. Hop, F N S yaktım adamı.
Benim maalesef kılıcım yok.
E-step. Adamı yamulttum bu arada. E, oltam da var.
Bana bir kılıç. Bana bir kılıç. Bana bir kılıç.
Chest'te vardı be, şu an bende yok gerçekten. Neyse. Olsun be reis. Al, alabildim mi sana kılıç? Alamadım.
Solda adam var, evet.
<laughs> Artık yok.
F N S mi varmış ya? Pekala, çok iyi.
Çok kolay. Gençler beş killim var. Bu oyunu bence bir sekiz dokuz kill ile bitirebilirim gibi. Şu ortada adamlar var. Onları şöyle bir sallayayım. Olmadı. Oraya saldıralım bu arada Yunus ya. Sıkıntı gibi onlar. Neredesin? Ortaya gittin. Okey. Tamam, buluşuruz sonra. Bir sıkıntı olursa bana söyle kardeşim. Bu adamı hızlı bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Kesemiyorum. Katniss Sky gelir mi? Gelmedi. Ölme be Yunus. Tamam, ben bunu kestim. Gençler bunu kazanacak gibi duruyorum da şimdi ikili takımla kaldık. Bu birazcık bana sıkıntı. Yunus kardeşim de mic kapattı. Bana destek veren de yok şu an, üzülüyorum. Aa, çok gerginler.
Yaparsın be kardeşim de.
Hayır ama ya, makrolar ki.
Evet, çok.
Yani bunu yiyeceğini düşünmezdim.
<laughs>
Orada bekledim gerçekten ve bunu yedi.
Bu arada kazanabilirsin bu oyunu.
Ama
Hadi.
yani kolaydı ya arkadaşlar.
Adam
Evet arkadaşlar, yeni parttan daha sizlerleyiz. Manastır adlı map'teyiz. Bu oyunda hızlı bir şekilde kazanacağız şimdi arkadaşlar. İzleyin.
sandığı açacağım ya. İddia açtım.
Adam full diamond set. Kestim ama.
Adam geldi. Samet adam, ah, ben sandık açıyordum, adam beni bastı burada. <laughs> Adres savunması var.
Çok fena bir kaçıştayım şu an. Adres belli.
<laughs> Geldi harbiden. O beni öldürdü.
Nasıl? Bak bak daha beni kovalıyor bak. Sen deli misin? Manyak mısın sen? Deli misin ha? Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Hayır siz ne?
Düşürürsen
Ne oldu lan? Kaşar.
düşürürsen ama. Düşürürsen. Düşürmedin ki, öldürdün adamı. Oğlum yetenek mi yok bunlarda?
<laughs> Zırlama ben.
O iki, o aradaki iki adamı öldür. Ender Pearl önüne var kanka. Ona adamları öldür, sana helal olsun kralını diyeceğim.
İkinci adam yok.
Adamlar adammış. Adamlar. <laughs> Adam ghostmuş. Ben onu adam zannettim.
<laughs>
Göreceğiz şimdi. Adam full elmas set. Arkadaki. Ama kazması var. <laughs> Çok kılıcı varmış.
Ne oluyor la, bunlar deli.
İstersen kanalına beş bin abone bot. Hadi.
Hayır, ben abone bot <laughs> istemediğim için ölüyorum şu an.
Hı? Ne? Ne?
Ne?
Ne?
Ne? <laughs> Oğlum proyuz yani.
Bot istiyorsun şu an videoda, farkında mısın?
Ne, ne diyor? <laughs> Ama zaten kesemem ki şu an. Al işte.
Hayır oğlum, videoda burayı kesersin. <laughs> Geri zekalı. Ama adamları kazan kazanıp adamları kesip oyunu kazanırsam harbiden bot atacağım kanala. İzlenmelerin gider ama sonra.
Çok zor ki.
Tüh be. Aha ne?
Bu adamı şimdi çok basit bir şekilde keseceğim izle.
Adam inatçı bu arada benim gibi. <laughs>
Ben fazla basit olduğu için video uzun olsun diye zorluk çıkarttım kendime.
Samet Bilge kesemiyor musun?
Bunların ikisi bir ben etmez.
Aynı ben bu arada keserken su koyuyor.
O setler bana çok lazım. Teşekkürler.
Adamın yirmi tane vardı, iki tane vurdum.
<laughs> Yalan konuşma.
Yemin ederim videodaydım. <laughs> Full diamond mısın bu arada?
<laughs> Merhaba. Görmüyor musun kardeşim? Bu ne yapıyor ya?
Adam nerede biliyor musun?
Biliyorum.
Ortaya gidiyor.
Önünü keseyim mi? Arkadaşlar video buraya kadar izleyen yoruma lup lup yazsın. Biraz arkasına <laughs> düştüm bazı yanlış hesaplamalardan dolayı.
Kazmayla geziyor.
Merhaba.
Tamam öyle. Şerefsize bak. Hadi işini bitir. Hadi. Bu arada bu oyunu kaybedeceksin. Aha çok iyi lan bu arada. <laughs> Yukarı çık önüne gitmez. Düşmedi zaten. Bu adam öz... Adam orada set yaptı kendini. Hadi bitir işini. Allah'ın krosu. Düşürür seni. Adam arkasına bile bakmıyor.
<laughs>
Umurunda değilsin.
Kazandım.
Adam.
Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.